Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Sakaryevi diyorsun ki Allahu Teala evliyalarını gizli tuttu. Kardeşim, Allahu Teala'nın gizli tuttuğunu bunlar niye ifşa eder? Veya siz niye ifşa edersiniz? Velayet erbabının, ki bunlar da zıl, gerçek velayet erbabı Abdülkadir Geylani. Onun dahi gerçek manada irşada yetkisi yoktur. Ancak ve ancak zahir şeylerle, zahir şeriat bilgilerini aktarma şey hususunda kendini ortaya koyma gibi bir durumu olmaz. Olmaması lazım velayet erbabının. Ne var ki gerçek mürşitler, nübüvvet ehli zatların olmadığı dönemde bu zatlar bu görevi görmüşler. Ve bu yolu gerçek manada talim edenler, zahir batını talim edenler, Resulullah'ın yolunu kendine pay çıkarmayanlara ne mutlu. Nefsine pay çıkarmayanlara ne mutlu. Çünkü velayet erbabının şirkten beri değil, şirkle ölmesi muhtemel ve sizin şeyhiniz için dedim ki muallak, yani cahiliye ölümüyle öldüğü için senin şeyhin büyük ihtimal kafir dedim. Ali Kara bak videosu var. İste el altından. Vallahi billahi kimseye söylemeyeceğim. Var videom. İstersen atayım altına, tamam isteme. Görmedin sen beni. Ama senin görmemen, benim bunları aktarıp gizli gizli dinlemen daha sonra ahirette çıkmayacak mı zannediyorsun? Hakikati ortaya koyduğumuz aşikar olduğu halde sen bunu gizlemekle, bu olayları gizlemekle kurtulacağını mı zannediyorsun? Zamanın imamına biat etmeden. Böyle bir kurtuluş yok. Velayet erbabının irşada yetkisi yoktur. Küfürden beri değildir. İmanları katı değildir yani. Zıl kemalattır. İmanları da nefsleri de tam manasıyla imana gelmemiştir. İman etmemişlerdir. Şöyle böyle denir. Her türlü şeyi bundan bekleyebilirsin. Dönekliği, velayet erbabının. Yani kalp dönücüdür.
Yani dün aldığı kemalat velayet bugün dünyayla değişebilir. Bunu nitekim şeyhinin sözlerinde görüyoruz. Yani İngiliz kraliyet ailesini seyit yapana kadar adam gitti ya. Papazın önünde beklemiş. Müslüman edecekmiş. Böyle istifa etmiş. Müslüman mı oldu? Açıklasın o zaman Müslüman olduğunu. Hiçbir alim bir papazın yolunda beklemez. Adamı sünnetle edene kadar gittiniz be. Evladı diskolarda disko yaptı camileri, haberiniz olmadı be. Hiç gözünüzü döndünüz öbür tarafa. O dini oyun ve eğlenceye çevirdi, öbür tarafa çevirdiniz kafanızı. Velayet erbabının irşada yetkisi yoktur, yoktur, yoktur. Bu kadar basit ya. Bunu başka nasıl anlatırız size? Hükmü yoktur. Yani ululamak bir kenarda. Ululamak bir kenarda. Sizin o getirdiğiniz, onları getirdiği şey maskara ediyor herifleri. Siz onları ululuyorsunuz ya, öyle tüt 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 yaptıran sizdisiniz ona. Niye şişirdiniz? O gazı öyle veriyor. Tüt. <laughs> Uyan uyan. Hiçbir hani şimdi bu üstündeki Kıbrıslilik bilmem ne şey Nazım Kıbrıs'ın gömleğini attın. İlk adımı attın kurtuluşa. Hakikat derdinse yazılarımız, çizilerimiz, yani biz şeysek, sahteysek sizin kolay kolay neshetmeniz lazım. Ki İsmail Ağa cemaati 10 senedir pusuyor. Adi oğlu adi lafını yiyor. Ki onlar 70 bin alim Resulullah'ın bildirdiği Taylasanlı ispat ettim. Yemin ederim kellem, hani isterse kellemi alsınlar. Vallahi billahi tallahi. İrşat umresinde 70 bin alim başını attılar. Bunlar da Ehl-i Sünnet'in kalesi işte. Ehl-i Sünnet'in kalesine bak. Resulullah buyuruyor ki zamana küfretmeyin, zaman Allah'tır. Bunlar diyor zaman mahluk. Ondan sonra diyorlar ki cübbeli benim dediklerim şey İsmail'e bağlamaz. İsmail Ağa'ya bağlamaz. Nasıl bağlanmaz? Sen konuşan böyle her yerde yani konuştuğu her tarafa ulaşan bir alimsin. Seni herkesi bağlar. Sen onun dediğine katılıyorsan mahluk, sen de kafirsin. Sustun ya.
Sustun ya. Sen alimsin ya, arifsin ya Sakaryavi. Hakkani bakış. Sen alimsin ya. Ne dedi Cübbeli kaç defa? Zamana maluk dedi. Zamana küfretme, zaman Allah'tır buyuruyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i kutsini aktarıyor. Açıkladım. Ya onu taklit et, kabul etmiş oluyorsun onun dediğini. Yani önce ona suskun kaldınız. Ben suskun kalmadım. Dedim ki sen yanlışsın. Alimler yanlış. Hepsi yanlış. Yani çoğunlukla. Zaman Allah'tır demeyen yanlış. Niye? Resulullah öyle bildiriyor. Mutlaka çözemiyorsan diye inkar edecek bir kaydı yok. Açıkladım. Karşına koyabiliyorsan delil, buyur koy. Ben de döneyim, beni de kurtar. Ama benim seni kurtarmak gibi bir niyetim var. Ali Kara'yı da şey yaptım. Ali Kara'nın 2011'den beri videolarına yorum ata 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 atacağım o videoyu inşallah. Dedi ki biz açıklayıcı bir Resul'e itaat etmek mecburiyetinde değilmişiz. Değiliz. Yani tek onda kıvırmadı. Dansöz dedim ona da. Tek de onlar o olayda kıvırmadı. Ama adam canhıraş insanların topyekün böyle imama yani Mehdi'ye uyma şeyini istedi. Yalan değil. İmama uyalım dedi, bütün vebali üstüne atalım ya dedi. Yani madem bu kadar ispatladı kendini, imama uymamız lazım dedi adam. Kaç defa videolarında var. Tırtıklayın videolarını çıkaracaksınız. Vebali atarız üstünden ya. Ya yapabiliyormuş, yapamıyormuş. Yapamasa dedi Allah niye onu tayin etsin? Biz dedi vebali onun üzerine atalım. Sen dediğini kabul ettiğini attın mı üstüme? Ancak ve ancak dediğimde, benim dediğimle en fazla ölürsün. Yani senden ölünecek bir dava olursa ben önce ölürüm, merak etme. Rahat ol. Ben ölmeyi senden daha önce bilirim. Çünkü ölmeden evvel ölenim ben. Ali Kara dedi ki bu Kemal Nübüvvet Kemalat'ın ispatı, işte bu itikadi meseleleri yazdım. Hiçbir kere önceleri siliyordu. Dedim ki sen hakkı koyacaktın ortaya. Bu niyetle açtın. Niye dedim siliyorsun benim yazılarımı, yorumlarımı? Ondan sonra silmemeye başladılar. Her yorumuna attım, her yorumuna attım. Her yanlışını attım, bitatlerin işlenmesini attım, sessiz kalmasını attım, cübbelinin sapık itikatlarını attım, niye susuyorsunuz diye attım, niye bitat eline tazim ediyorsun diye attım. Hadis-i şeriflerin gerçeklerini, gerçek manalarını ortaya koydum. Cübbeliye dahi dedik ki, cübbeli dedim. Bilmediğim bir hadis-i şerif varsa onu da atayım inşallah.
Bilmediğin bir hadis-i şerif varsa onu bana söyle, bana söyle, açıklayayım. Bu el altından şunu çıktı. İşte Allahu Teala'nın arşının gölgesine gider secde etmeye falan diye bir gün güneş battığında onu koydu. Biz dedi keyfiyetini bilmeyiz. Onu da açıkladım. O şeyi linkini atacağım alta. Orada hadis-i şerifler de var. Hadis-i şerif linkleri de var. Onları da görürsün. Ebu Bekir Sifil'in cevap veremediği şeylerin bir nüshası bende var. Hadis-i şeriflerin. İşte kertenkele hadisiymiş, kara köpekleri öldürün hadisiymiş. Sen de söyleyebiliyorsan ama dine taalluk eden. Şimdi bazı şeylerde de bazı hadis-i şeriflerde dine taalluk etmiyor. Kemalata taalluk eden hadislerin sırrını, bu nübüvvet kemalatına taalluk eden hadislerin sırrını ama gelecekle alakalı görüler onda. Ancak onu seçebiliyorum mesela. Mehdi meselesinde siz diyorsunuz ya onun elektriği duracak. Ulan şerefsizler. Ulan tek başına yapacak bunları ha. Şerefsizsiniz oğlum siz. Sakaryalı. Bak. Adi oğlu adisin sen. Resulullah'ın söylemiyle. İşte hakkı kabul etmiyorsunuz. Bir kişi çıkacak, elektrikler kesilecek bilmem ne. Ulan nasıl bir şey bu? İşte ayakları, ruh hali böyle galip gelirse böyle uydurur uydurur. Yani keşfte bilmem neyde ondan sonra saptırır milleti. Hepsinin bir açıklaması var. Mesela başının üstünde bulut arayan kafir olur ya. Melek arayan kafir olur ya. Yani şimdi buluta indirgediler. Bulutun üstünde de melek olacak. Bu Mehdi'dir, buna uyun diyecek. Bu kemalat-ı Mehdi'dir. Mehdi'nin ulaşabileceği ve görebileceği bir şeydir. Başkası değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1440 sene evvelinden bildiriyor Mehdi'ye. Sen bu hale eriştiysen bu sensin. Anladın mı? Bu yani. Başkasının görebileceği bir olay değil. Bu Mehdiyet'in makamı. Derecesi ulaştığı yer. Bunu sen göremezsin. Bunu ararsan Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de ithaf ettiği başka bir şeyle sığdıramazsın. İlla bunu göreceğiz diyen şey cübbeli kafir oldu. Sen de bunu dersen kafir olursun. Yani olmadık bir çizgiye sokarsanız Mehdi meselesini ahirette görürsünüz ki göreceksiniz. Çok zor bir şey değil. Yani siz de benim gibi bir paçozla <laughs> deneniyorsunuz kardeşim. Yani bu benim denemem değil. <laughs> Bu da Allahu Teala'nın denemesi. Ha de ki sen denendin mi? Ben de deneniyorum. Yani ben bu safhaya gelene kadar hop tepeden inmedi bu olaylar. Kimse vakıf olmadı ama kimse diyor 2 gün aç kaldın mı? Ulan yürüyemeyecek dereceye geldim ben. Açlıktan. Halsizlikten. Yürüyemeyecek dereceye geldim. Riyazat.
Nefse terbiyede. Yani vücut cüzleri itidali nasıl kazanılıyor? İşte onlar da velayet erbabında vücut cüzleri itidali o yiyerek kazandı, ben yemeyerek. <laughs> Bizim kemalatımızda hem nefsi, hem nefsi, hem nefs, yani vücut cüzleri hem ruh ortaktır. Hem nefs, vücut dahi ahireti istiyor. Niye? Biliyor ki o ahiretteki nimetlerinden de orada pay olacak. Vücudun dahi yalnızca ruh değil. Bu da yanacak. Yani burada nasıl ruh galip değil, beden galip, nefs galip, ruhtan bir haberiz. Orada da ruh beden zannedecek kendini. Yani orada ruh galip olacak bedene. Ama beden de varmış gibi. Yani orada yiyeceğiz, yiyeceğiz, doymayacağız diyoruz ya. Yani başka bir yaratılışa tepki olacağız. Ama beden var mı? Var. Hissiyat var mı? Var. Hatta dünyada vücut vasıtasıyla ruh lezzetleri alıyor. Orada hesapta direkt alacağız. Yani ruh galip olduğundan yani lezzetler daha üst seviyede olacak. Elemler de üst seviyede olacak. Sormak istediğim bir şey varsa biz memuruz. Hiç beklemeden, hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir seremoni yapmadan, hiçbir seremoni olmadan, yani benim ortaya koyduğum itikadi meseleleri, hadis-i şerifleri gün be gün davul zurnayla açıklardınız siz. Yani cübbeli olsaydı, elinde o bilgiler olsaydı o dumba dünyaya duyururdu. Dumba da dumba dumba reklam yapardı. Uluslararası reklamlara koyardı. Bu hadis-i şerif açıklanacak. Niye? Karşısına bir şey konamıyor. Hiç kimse açıklayamamış. Ama o yoldan bu böyle deyip bir şeyler çağrıştırabilir beyniniz. Yok, koyamazsınız. Buyur, ekle. Karşısına bir şey koy. Niye? En isabetli seçim Muhammed'in nübüvvet olduğu için kemalatım benim seçimim. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.